Bir tavşana dönüşüp zıplarsam karşıya geçebilir miyim? Hayır, hiç yakın değil.
Kıç, aptal olmayı bırak. Tavuk gibi gliderek diğer tarafa geçmek çok daha kolay. Böylece ben...
Sen de benim düştüğüm mesafeyi düştün. Ama bir fikrim var. Bir creeper olarak diğer tarafa ulaşmak için kendimi bir patlamayla fırlatabilirim. Yaklaşıyorum.
Öğren artık inek. Duvarlardan yürüyebilirsem zıplamama gerek yok. Ne? Düştüğüme inanamıyorum.
Gerçekten aptalsın ama bana bir fikir verdin. Bir müttefik olarak ne yapacağımı zaten biliyorsun değil mi? Yüksek zıpla ve geç ve ne kötü şans.
Galiba uçmayı unuttun. Bu yüzden arıya dönüştüm. Seni yenmenin ne kadar kolay olduğunu izle. İnek!
Bekle, hala daha fazla şansım var. Sadece uçmak seni karşıya geçirmez. Bir enderman olarak sadece diğer tarafa ışınlanabilirim.
Henüz bitmedi inek. Bir koça dönüşeceğim ve süper zıplamamı kullanarak karşıya geçeceğim ve son bloğun üzerinde düştüğüme inanamıyorum.
Fikir için teşekkürler aptal. Bir slime olarak zıplamam çok daha büyük ve tek seferde karşıya geçebilirim. Kazandım. Şansın kalmadı.
Lütfen bana yardım et. O yıl boyunca benimle dalga geçecek. Çok teşekkürler. Şimdi biyodaki bağlantıya tıklayarak tüm gücü açıyorum. Bu engeller beni artık durduramayacak.